Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, yine video. Bugün sizlerle nasıl yani mobil ödeme yapacaksın. Mobil ödeme ya. Mesela şu an arkadaşlar ben yaptım mesela test için. Diyorlar Türkiye'de İtalya yaptım şu an. Bunu mesela nasıl İtalya yapabilirsiniz onu göstereceğim. Arkadaşlar ilk olarak buradan gelin Secure VPN programını indiriyorsunuz. Yani size söyleyeyim neyse. Mesela Los muydu? Las yazıyor. Bir dakika. Facebook mesela, Facebook'un yapımcısının yaptığı bir tane program vardı. Sonra inmeyecek arkadaşlar. Ülkeniz 48 saate değişebiliyor. O yüzden bakın tüm programlarını yükleyebiliyorum. Mesela bunu yükleyemiyorum. Neden söyleyeceğim şimdi. Çünkü arkadaşlar biz bunu daha yeni yaptık. Mesela İtalya haritasına bakın mesela Azerbaycan'dan bunu yeni yaptığımda ama yani şu an yavaş yavaş gelecek. Hala da buglu. Al. O yüzden arkadaşlar buradan çıkmanız gerekiyor. Tabii o da ayrı mesele de. Arkadaşlar şimdi yapacağınız şey, geliyorsunuz Secure VPN'i yüklediniz değil mi? Tamam, bir dakika hesap değiştireceğim. Şuna bir girelim. Hayır. Mesela bu bakın nere? Burada gözüküyor mu? Bu arada yok bende, bu var. Ben bu neden artık bilmiyorum. Bak 48 saat falan diyor. Büyük ihtimal o yüzden genelde şu anlık. Bakın Azerbaycan Play Store sürümü diyor. Burada hayır basın yani. Öyle yaparsanız olmaz. Gelin burada şimdi. Bundan çıkın. Sunucusunu buradan arkadaşlar mesela ne istiyorsun? Ben mesela bu niye Rusça ya? Arkadaşlar bu bug'a girmiş. Normalde ben de Rusça değildi. Bunlar VIP için. Siz arkadaşlar yeni internet alabilirsiniz. Mesela Birleşik Krallık istiyorum ben, değil mi? Burada bir şey demeniz gerek yok. Arkadaşlar şimdi mesela ben girdim buna, değil mi? Ne oldu? Bakalım be. Göstereceğim şimdi. Bir dakika. Henüz zayıflıyor arkadaşlar, söyleyeyim yani. Mesela bir mi koyabilirsiniz falan işte. Kartıyla.
Ha, bu arada bu mesela siz buraya 500 yazarsanız ne olur diye soranlar olabilir. Onu da göstereceğim mesela şu an mesela ben buraya Stars'a girdiğimde burada bütçeyle 500 vermiyor. Öylesine buraya gireyim ben. Arada ekran bukulu. Bakın. Bağlandı değil mi? Bir şey olmadı. Hiç bok olmadı. Geliyorsunuz abi burada. Yani bu sadece burası yapıyorlar. Siz normalde de ayarlarından da yapabilirsiniz. Üstüne bastık. Siz bunu böyle göreceksiniz. Ben de öyle görüyorum. Uygulamalar gelip yeni temizlediğim gün olmayabilir. Aa, var. Bakın, bu ön belleği temizliyorsun. Her şeyini temizlemen gerekiyor. Buralarda gireyim de video 10 dakika. Ne alaka bilmiyorum. Ama olsun. Ha mesela yani. Ha. Kanka. Yeni bir program indirince bu arada arkadaşlar böyle programlar Brawl Stars'ı falan buga sokabiliyorsunuz. Buga sokabiliyorsunuz. Bakın mesela 12.000 oldu. Bakın mesela şu an ben bunu almak istesem ve fiyatlar da değişecek. Söyleyeyim. Söyleyeyim. Söyleyeyim kanka yani. Bu 2 dolar değil mi? Bu değişecek. Göstereceğim. İnanmayanlar olabilir. İnanmayanlar olabilir. Yani niye inanmıyorsunuz zaten ne? Belki inanmıyorsunuzdur falan filan diye. İnanmayanlar göster. Ne lan? Ana yeni bir şey geldi. Bir dakika arkadaşlar. Göstereceğim, göstereceğim. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi göstereceğim. Ama video biraz uzansın. Bir dakika. Bir şey verdi. Video kutu olsun. Hadi ücretsiz kutu veya beyaz kutu veya bir kutu. Sıfır kutu açıyoruz. Videoda yaşan. Yok. Kanka çıkmıyor. Çıkmıyor. Ne alaka ya Facebook bilmiyorum. Bunu seçtim işte. Öylesine. Tamam. Şimdi Secure VPN. Buradan çık. Sadece yapmanız gereken şey Google Play Store'a girmeniz. Store'a. Şu an arkadaşlar Play puanları geldi. <laughs> Görüyor musun? Her ülkeye göre farklı kanka. Tabi bu da etkinleştirilmeli. Niye mesela bak? Ama mesela ücretsiz katılına basıp artık PayPal'da kullanabiliyorsunuz. Ama da size söyleyeyim. Hesap.
Arkadaşlar şimdi bir dakika. Şu an gözükmüyor. Hani ülke ve profiller falan yerine basınca. Galiba bug oldu. Ama arkadaşlar ben yaptığımda böyle var. Bir kere olabilir, olabilir. Büyük ihtimal yazmıyor öyle. Bilmem ki. Bilmem yani. Ben de yazmış ki ya, ne oldu? Google Play kredisi zaten alabilirsiniz mesela. 5 dolar kredi kartı istiyor. Yani hem böyle yapayım böyle ne farkı var? Ne farkı var? Ne farkı var? Farkı, farkı, farkı. Yap. Şimdi hesap gözükmüyor ama arkadaşlar Azerbaycan'daydım ben. Baba fiyat değişti. Bir dakika dur dur dur. Burası tam. 295 değil dedim daha da sizlerle. Evet arkadaşlar şimdi bakın. Fiyat değişmedi. Olsun. Değişmedi ama olsun. Burada böyle dolandırıcılık falan yapmıyorum. Ben ülkemi değiştirdim. Mesela şimdi ben bunu değiştirdim diye kendi hesabımda değişir mi? Yani diye soran falan olur belki. Sormazlar da. Hadi bakayım. Bakın değişmiyor. Hesabınızda değişmiyor. İsteseniz de istemeseniz de değişmiyor. Bakın Azerbaycan artık istesem büyük ihtimalle bunu değiştiremeyeceğim. Neyse arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Bitireyim mi? Dur be. Neyse arkadaşlar. Şu an videoyu durduruyorum. Yarın devam. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şu canlı yayın yapabiliyor muyum ben? Yani şu an çıktım ben. Ya kullanmayacağım. Umurumda değil. Ne yapayım kanka ben? Siz de kullanırsınız. Ben yapmıyorum bak. Şu an kullanamıyorum. Arkadaşlar nedense şu an ben canlı yayın yapamıyorum. Bak videonun 17 saat diyor. Videolara gelin. Bakın. Bir dakika. Canlı yayınlar. Bakın. Dün. What the? Kanka bütün attım ben canlı yayın. Bak mesela açmışım. Kaldırıldı mı? Ne?
So guys, how are you? Evet. Aynı efendim da. Arkadaşım.
Arkadaşım haksızlık. Abi haksızlık bu.
Yalan. Aynen onu diyeceğim. Kendinize bak. Devam ediyoruz.
Abi ben nasıl telif yedim? Karar itiraz et.
Canlı yayın bitiyor. Şu an.
Abi itiraz abi itiraz. Bir dakika. Selam YouTube. Ben küfür ettim. Sen onu konuştum. OBS programını istiyorum. Bu nasıl kaldırılabilir? Kaldırıldı. Yani şey nerede göstermedim. Hadi. Sadece canlı yayın yaptım. Fotoğraf ise benim fotoğrafım. Siz yanlış anladınız galiba. Ben hiçbir şey yapmadım. Galiba canlı yayın yapamıyorum. Videodaki zaten engellemiştim. Kırmızı ve iki kere mi? Gönderiyorum arkadaşlar, kanalın kapanması istemiyorum çünkü itiraz yani. Ne zarar resmim bozuldu ya. Video bitiyor. Buna abone olun diye bilmiyorum. Abone oldum. Bay bay.